Şimdi dolayısıyla biz bu zatların hayatını en ince şekilde öğrendiğimizde, ben hep onu söylemiştim daha önceki televizyon programlarında, bunlar şu andaki zatların referansıdır. Yani bunlar ne yaptıysa şimdikiler de aynını yapıyor. Ama vefat etmiş evliyayı sevmek kolay, hayatta olanı sevmek zordur.
Bu ne demek?
Evet, bu ne demek?
Evet hocam.
Ben onu hocama da sormuştum. Dedim ki yani herhangi bir türbeden bahsediliyor. Çok anında kalbimiz ona akıyor. Ama hayatta olan bir zatla karşılaştığımızda ona aynı sevgiyi duymakta zorlanıyoruz. Dedi ki ayet-i kerimeyi biliyorsun. Bismillah. Kullu nefsin zaikatul mevt sadakallahu azim. Bütün nefisler ölümü tadacaktır. Dedi nefis ölüyor. Ruh değil. Ruh bakidir. O geçmişte yaşamış zatların nefisleri ortadan kalkıyor öldükleri için. Geride ruhları kalıyor. Ruhları temiz. Senin ruhun da temiz. Karşılaşınca birbirini seviyorlar. Ama hayatta olan zatın nefsi de hayattadır. Senin nefsin de aynı cinstendir. Tek farkı onunki terbiye olmuştur. Benimki terbiyesizdir. Bu şuna benziyor dedi. Köpek sudan geçerken kendi aksini görür, ona havlar. Dedi senin nefsin o kamil nefisle karşılaştığında kendi cinsi olduğu için havlamaya başlıyor ona. Onun için sevemiyorsun.
Allah Allah.
Yoksa seversin.
Evet.
Ha buna rağmen bunu aşıp da sevdiğinde o da seni seviyor. Şah Hazne'nin öyle bir hadisesi var. Bak iyi hocalar böyle bağlama da yapıyorlar.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Şah Hazne bir gün diyor ki o kadar muhabbetim vardı ki Hazrete adeta yanıyordum. Bana sordu Hazret Kuddise Sirruhu. Mella Ahmet sen mi bizi seviyorsun, biz mi seni seviyoruz? Ben dedim, baktım ben seviyorum. Dedim ben seviyorum. Öyle mi dedi, çıktı gitti. Bir gram sevgi kalmadı içimde diyor Hazrete karşı.
Subhanallah.
Sonra Hazret ertesi vakit tekrar sordu. Mella Ahmet sen mi bizi seviyorsun, biz mi seni seviyoruz? Siz beni seviyorsunuz kurban dedim diyor. Yani bunun ölçüsü şu, büyükler severse küçükler sevebilir.